Enerji, özellikle diyoruz ki enerjide bağımsızlık Türkiye ekonomisinde bağımsızlığı anlamına geliyor. Tabii bu noktada yenilenebilir enerji oldukça önemli. Güneş enerjisi özellikle çok daha önemli. Türkiye için çok önemli şirketlerden birisi. Kalyon PV'yi konuşacağız. Kalyon PV CEO'su Doktor İhsan Kulalı bizimle olacak. Hoş geldiniz yayınımıza İhsan Bey.
Merhabalar.
Şimdi Kalyon Güneş Teknolojileri Üretim AŞ, Kalyon PV halka arz oluyor. Ve 5-6-7 Şubat tarihlerinde de talep toplayacak. Tabii bu süreç bize Kalyon PV'yi daha yakından tanıma fırsatı da verecek. Biz tanıyoruz ama izleyicilerimiz birazcık daha tanısın. Nasıl bu yola çıkıldı ve şu anda gelinen noktada Kalyon PV'nin Türkiye ekonomisi için anlamı ne?
Evet. Özlem Hanım, öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Kalyon PV 2017 yılında Türkiye'nin özellikle enerjide bağımsızlığını temin etmek maksadıyla o zaman YEKA enerji modeliyle yapılmış ihaleyi kazanması üzerine kurulmuş bir şirket. %100 yerli sermayeli bir şirket. Dolayısıyla Türkiye'nin yenilenebilir enerji ihtiyacını yenilenebilir enerjiden sürekli enerji kaynağı olarak karşılaması maksadıyla şirketimiz kurulmuş o ihale sonucunda. İhalenin en temel koşullarından birisi dikey entegre bir panel fabrikasının kurulması. Dolayısıyla Kalyon PV de Avrupa'nın ilk, dünyanın da Çin dışındaki sayılı dikey entegre fabrikalarından birisi. Bu açıdan ülkemiz için bir değer. Bununla da gurur duyuyoruz açıkçası. Fabrikamız 4 aşamada faaliyetlerine başlamıştır. 4 fabrika var fabrika bünyemiz, şirketimiz bünyesi içerisinde. Bunlar ingot, wafer, hücre ve panel fabrikası. Fabrikamız 3 değişik fazla yatırımlarını devreye almış. 2000 Ağustos ayında birinci faz devreye alınmış durumda. 2021 yılının Mayıs ayında ikinci faz ve 2023 yılının Mart ayında da üçüncü faz üretimlerine başlamış ve toplam kapasitesi 2000 megawattlık panel üretimine ulaşmış durumda. Aynı zamanda Ağustos 2020 tarihinde Ar-Ge merkezi kurulmuş. Burayı da hakikaten önemsiyorum, altını çiziyorum. Ar-Ge merkezimizde 100'ün üzerinde araştırmacı çalışıyor. Dolayısıyla izahname tarihi itibariyle 35 milyon dolarlık bir Ar-Ge harcaması yaptık. Türkiye için bunun da bir değer olduğunu düşünüyorum. Fabrikalarımızda dikey entegrasyonun getirmiş olduğu bir takım avantajlar var. Biz sadece panel üreticisi değiliz. Dikey entegrasyonun bütün unsurlarına hakim olmak gibi bir avantajımız var. Bu şu anlama geliyor. İzlenebilir polisilikondan ürünlerimizi üretiyoruz. Yine izlenebilir hücre ürettiğimiz için de özellikle Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere yurt dışına satış imkanımız var. Bu kabiliyetimiz var. Bunun Türkiye açısından, Türkiye enerji sektörü açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu altyapı Türkiye'de ingottan üretim yapabilen tek altyapı. Bu manada da enerji sektörünün bütün regülasyonların İhtiyacı olan yerli koşullarını sağlamış oluyor. Biz panel üretiminde ve hücre üretiminde %75 ila %91 arasında yerlilikle üretim sağlayabiliyoruz. Bu da bize ciddi bir pazarda hem avantaj sağlıyor hem de enerji üretimini yerli kaynaklarla yapma fırsatı verdiği için de avantajlı olduğumuzu altını çizmek isterim açıkçası.
Şimdi bu süreçte tabii en önemli konulardan birisi yerli olması. Bu noktayı da biraz dilerseniz konuşalım. Çünkü yerli mühendislerin aslında ortaya çıkardığı bir tablo var karşımızda.
Evet, burada da çok önemli bir noktaya değindiniz açıkçası. Biz yerlilik oranımızı artırmaya yönelik önümüzdeki süreçte de faaliyetlerimize devam ediyor olacağız. Bununla birlikte bir gurur kaynağı olduğumuz bir hususun da altını çizmek istiyorum. Biz Türk mühendislerinin akıl teriyle tasarlamış oldukları Ar-Ge merkezimizde uzay hücrelerini teknoloji merkezi olarak kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri'ne satıyoruz. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin uzaydaki uydularında bizim tasarlamış olduğumuz güneş hücreleri kullanılıyor ki bunlar uzay koşullarında uyum sağlamak, uyduların elektriklerini üretmek için tasarlanmış durumda. Biz önümüzdeki dönemde de katma değeri yüksek bu tarz teknolojilere odaklanıyor olacağız. Kendimizi teknoloji şirketi olarak konumlandırıyoruz. Yerlilik hususu da bizim için önemli unsurlardan birisi. Yerliliği artırmaya yönelik olarak da çabalarımız devam ediyor. Önümüzdeki dönemde bunun da somut sonuçlarını alacağız. Panelin temel unsurlarından olan mesela camın güneş sektörüne uygun camın üretilmesine yönelik de Türkiye'deki büyük cam tedarikçileriyle şu anda çalışıyoruz. Deneme amaçlı üretimlerini bizim kalite ve standartlara uygun olması durumunda önümüzdeki dönemde yurt dışından ithal ettiğimiz bu ürünü de yerli imkanlarla sağlıyor olacağız. Kalyon PV olarak temel odak noktamız, stratejimiz sürdürülebilir büyüme, operasyonel verimlilik ve kalite. Kalite bizim açımızdan son derece önemli çünkü ürünlerimize 10 ila 12 yıl arasında bir garanti veriyoruz. 25 ila 30 yıl arasında performans garantisi veriyoruz. Ürünlerimiz 20'nin üzerinde sertifikaya sahip, ulusal ve uluslararası sertifikaya sahip. Bu sertifikalardan birisinin de önemli olduğunu özellikle belirtmek isterim. Amerika Birleşik Devletleri'ne elektronik ekipman ihracatı yapılabilmek için UL sertifikası aranıyor. Bizim şirketimiz UL sertifikasına sahip bir şirket ve Amerika Birleşik Devletleri'ne panel ve hücre satışı yapabilmiş bir şirket. Önümüzdeki dönemde de bunun devam edeceğini tahmin ediyoruz. Bu anlamda da yine Amerika'ya ürün satabilmek için izlenebilir ürün üretmek gerekiyor. İzlenebilirlikten de kastımız şu, biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Çin Halk Cumhuriyeti ve Çin menşeli ürünlere, bazı Güneydoğu Asya ürünlerine antidumping vergisi getirmiş durumda. Dolayısıyla Çin dışında panel ve hücre üreten, güneş hücresi ve güneş paneli üreten ülkeler açısından bu ülkeye ihracatta bir fırsat, bir potansiyel var. Biz de önümüzdeki dönemde bu fırsatı değerlendirmek istiyoruz. Bunu değerlendirmek maksadıyla da biz uzun vadeli sözleşmelerle polisilikonu Batı menşeli ülkelerden tedarik ediyoruz. Bu da bize Amerika'ya ürün ihracatını bir avantaj sağlıyor. Yine aynı zamanda bunu yapabilmemiz için hücrenin de yerli imkanlarla üretilmesi, Çin menşeli olmaması gerekiyor. Bizim fabrikamızda hücre üretimi de bu anlamda bize bir fırsat tanımış durumda. Hücre üretimi kabiliyetimiz. Önümüzdeki dönemde bu katma değerli hizmetler başta olmak üzere ihracata odaklanacağız ve kendimizi küresel piyasalarda küresel bir aktör olarak konumlandırmak istiyoruz.
Peki Amerika dışında başka nerelere ihracat yapılacak?
Geçtiğimiz dönemde Japonya ve Belçika'ya da ihracatımız var. Tabii yakın jeopolitik konumumuz nedeniyle yakın coğrafyadaki fırsatları da değerlendirmek istiyoruz. Bu anlamda özellikle Rusya-Ukrayna savaşı bittikten sonra orada bir fırsat alanı oluşabileceğini düşünüyoruz. Yine Rusya-Ukrayna savaşından sonra da Avrupa'da da Amerika Birleşik Devletleri gibi Çin ürünlerine karşı olası bir gözetim, antidumping gibi vergiler gelmesi durumunda da orada da ciddi fırsatların oluşacağı kanaatindeyiz. Ona yönelik de hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Peki diğer ülkelere baktığımız zaman rekabet açısından Kalyon PV'nin üretimi dünyadaki diğer rakipleriyle karşılaştırdığınızda nasıl bir tabloda?
Biz özellikle kalite konusunda, verimlilik konusunda rekabet etmekte iddialıyız. Dünya ile eş zamanlı olarak ülkemize yeni teknolojileri getirme gibi de bir hedefimiz var. Bu anlamda Ar-Ge merkezimizin bize rekabetçilik anlamda çok ciddi faydası var. Ar-Ge merkezimizde hem güneş hücresi hem de güneş panellerine yönelik olarak öncelikle mevcut teknolojilerde verimlilik artışına odaklanmış durumdayız. Bunu da başardığımızı söyleyebiliriz. Hücrede 0.2'lik 2024 yılında bir verim artışı sağlamış olduk. Aynı zamanda Ar-Ge merkezi marifetiyle dünyada geleceğin teknolojilerini çalışıyoruz. Geleceğin teknolojilerini de ülkemize zamanında getirme gibi bir misyonu benimsemiş durumdayız. Bu anlamda rekabetçi kasımızın güçlendirdiğimize inanıyoruz.
Peki bu süreçte tabii neden halka arz düşündünüz diye de sormak isterim.
Evet, halka arz tabii grubumuzun kurumsallaşma stratejisinin, vizyonunun bir parçası olarak değerlendirmek lazım. Biz önümüzdeki dönemde de biraz önce söylediğim gibi sürdürülebilir bir büyüme odaklanmış durumdayız. Önümüzdeki dönemde de bir takım yatırımlarımız olacak. Bu yatırımlarımızı yatırımcılarımızla birlikte yapmak, büyümeyi birlikte gerçekleştirmek istiyoruz.
Ne yapacaksınız peki gelen geliri, halka arzdan elde ettiğiniz geliri?
Halka arzdan elde edeceğimiz gelirin %25'ini yatırımlarımızda kullanacağız. Hem mevcut yatırımlarımızda hem de planlanan yatırımlarımızda. %30'unu kredi geri ödemelerinde ve %45'ini de işletme sermayesi ihtiyacında kullanacağız. Burada yatırımlar konusunu bir parantez müsaade ederseniz açmak istiyorum.
Tabii tabii tabii.
Şu an 2024 yılında başlamış olduğumuz 157 megawattlık Şanlıurfa Viranşehir'de bir GES yatırımımız var. Bunu 2025 yılı içerisinde son çeyrekte bitirmeyi hedefliyoruz. Bu GES yatırımı bittiği durumda yaklaşık yıllık 300 milyon kilowatt saatlik bir elektrik üretimine kavuşmuş olacağız. Bunun yarısını kendi ihtiyacımız için kullanacağız ve yaklaşık yarısını da mevzuatın öngördüğü ölçüde sisteme, şebekeye satmış olacağız ki bu şirketimiz açısından sürekli ve öngörülebilir bir gelir anlamına geliyor. Bu yatırımla birlikte önemli olan bir hususta biz karbon nötr panel üreticisi olacağız. Bu hem bizim açımızdan önemli hem de bizden bu yatırımı GES yatırımcılar açısından, bu panelleri alacak GES yatırımcılar açısından önemli diye düşünüyorum. Aynı zamanda bu yatırımla birlikte 300 bin yetişkin ağacın eşdeğerinde karbon salınımına engel olmuş olacağız. Yine 200 bin ton yıllık karbon emisyonunun önüne geçmiş olacağız. Bu anlamda yatırımı önemsiyoruz. Bu yıl sonu itibariyle son çeyrekte yatırımın bitmesini planlıyoruz.
Peki İhsan Bey, güneş enerjisi konusunda Türkiye'nin son yıllarda aslında biraz da öncülüğünüzle böyle daha da hızlı bir ilerlemesini görüyoruz. Nasıl bir tablo görüyorsunuz dünya ve Türkiye açısından bakıldığında güneş enerjisinin geleceği açısından?
Açıkçası güneş enerjisi hem geçmişteki performansı hem de gelecekteki performansı çok heyecan verici. Ben öyle değerlendiriyorum. Dünyaya baktığımız zaman 2010'da 40 gigawattlık bir kurulu güç varmış. 2023'te 1600 gigawattlara çıkmış bu. 40 kat artmış. 2050 projeksiyonlarında 16.000 gigawattlar konuşuluyor. Dolayısıyla bir 10 kat daha artacağı tahmin ediliyor. Türkiye'ye baktığımız zaman da benzer trendin geçmişte olduğu gibi gelecekte de çok heyecan verici açıklamalar var. Özellikle 2053 karbon nötr hedefi Paris İklim Anlaşması ile birlikte verildikten sonra bunun bir devlet politikası haline geldiğini ben düşünüyorum. Yenilenebilir enerjinin teşvik edilmesinin bir devlet politikası haline geldiğini düşünüyorum. 2023 yılında Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın açıklamış olduğu 2035 Ulusal Enerji Planı'nda 2035 yılı için 52.9 gigawattlık bir güneş enerjisi kurulu kapasitesi hedefi konmuş durumda. Geçtiğimiz yıl için yaklaşık 20 gigawattlık bir kurulu güç olduğunu düşünürsek, önümüzdeki 10 yılda 3 ila 4 gigawatt her yıl bir kurulum anlamına geliyor bu. Bu hakikaten çok heyecan verici. Aynı zamanda yine Enerji Bakanımızın Ekim ayında açıklamış olduğu 2035 yılı yenilenebilir enerji vizyonu var. Orada da Güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi kurulu gücünün 2035 yılında 120 gigawatt olarak bir hedef kondu. Yıl sonu itibariyle 2024 yıl sonu itibariyle yaklaşık 30 gigawattlık bir kurulu güç olduğunu güneşte ve rüzgarda düşünürsek 4 katı bir potansiyelden bahsediyoruz. Aynı zamanda Sayın Bakan her yıl 2000 megawattlık YEKA ihaleleri yapılacağını söylendi ki bunlardan birisi yarın. Çok ciddi talep var, çok ciddi bir rekabet var ki sektörün cazibesini bu anlamda potansiyelini göstermesi açısından önemli. Aynı zamanda Sayın Bakan 80 milyar dolarlık 2035'e kadar bir yatırım olacağını söyledi. Bu da hakikaten çok heyecan verici. Bu anlamda önümüzdeki 10 yılın çok parlak olacağını düşünüyorum. Bununla birlikte birkaç hususu da müsaade ederseniz ifade etmek isterim. Bunlardan birincisi depolamalı GES yatırımları. 2022 2023 sonunda ön lisansları verilmiş yaklaşık 14.000 megawattlık bir depolamalı GES yatırım var. Bunların 2026'dan itibaren lisanslara dönüşmesi söz konusu. Dolayısıyla burada çok ciddi bir GES piyasası açısından, güneş teknolojileri ve panel sektörü açısından çok ciddi bir fırsat olduğu kanaatindeyim açıkçası. Yine 2024 yılı içerisinde özellikle yasal altyapısına kavuşturulan yüzer GES konusu var. İçme suyu ve sulama suyu dışındaki baraj ve göletlerin üzerine yüzer GES'lerin kurulmasına yönelik husus yasal altyapıya kavuşturuldu. Önümüzdeki dönemde de bu 2025 yılı içerisinde de ikinci yıl düzenlemeleri bunların çıkacak. Dolayısıyla burada da GES, güneş enerjisi sektörüne yönelik olarak ciddi bir potansiyelle karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Tabii emisyon ticaret sisteminin aktif hale geliyor olması, 2026'dan itibaren Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenlemesini geçiyor olması bizim sanayicilerimizi de öz tüketime yönelik yatırım yapmaya teşvik ediyor olacak. Teşvik demişken bir hususu daha ifade etmek isterim. Teşvik mekanizmasında yapılan bir değişiklik var. 28 Şubat'tan sonra hayata geçiyor olacak. Ve teşvikten faydalanmak isteyen sanayicilerimiz, GES yatırımı yapmak isteyen sanayicilerimiz açısından bizim hücreden önceki ingot dilimleme aşamasından ve önceki aşamalardan üretilmiş hücreleri kullanılan paneller açısından bir teşvik var. Söz konusu yatırımcılar bu panelleri kullanması durumunda %50'ye varan oranda kurumlar vergisinden indirim kazanabilecek durumdalar. Bu anlamda da biz teşvik mevzuatına uygun panel üreten bir şirketiz. Bunun da özellikle belirtmek istedim.
Şimdi tabii yenilenebilir enerji yatırımcılarına da çeşitli ürünleriniz var. Ürün tedariği gerçekleştiriyorsunuz. Önümüzdeki dönem için ürün portföyünüzde nasıl bir değişim olacak?
Biz bir teknoloji şirketiyiz. Teknoloji şirketi olmamızın getirdiği husus da verimliliği artırma olacak. O açıdan hem hücre verimliliğinin artırılması hem de panel verimliliğinin artırılmasına odaklanmış durumdayız. Bu yıl içerisinde bizim TOPCon dediğimiz teknolojide panelin 590-600 watt çıkışlı yüksek verimli panelleri piyasaya sürüyor olacağız. Önümüzdeki dönemde de yine biz TOPCon'un yerli olarak, hücresini yerli olarak Türkiye'de üretilmesine yönelik yatırım planlıyoruz. Dünya ile eş zamanlı dünyadaki teknolojilerin üretilme getirilmesinde öncü rolümüzü önümüzdeki döneme de taşımak istiyoruz açıkçası.
Şimdi Kalyon Karapınar GES çok önemli. Oranın da tek aslında panel tedarikçisiniz.
Evet.
Böyle baktığımız zaman oradaki işler nasıl diye sormak isterim.
Evet, çok güzel bir noktaya değindiniz. 1350 megawattlık bir kurulu güce sahip Kalyon Karapınar. Avrupa'nın en büyüğü, dünyanın da sayılı büyüklükteki güneş enerjisi santralı. Biz oraya 3.2 milyonun üzerinde panel tedarik ettik. Tek tedarikçi olmanın da gururunu yaşıyoruz açıkçası. Üretilen elektrik yaklaşık 2 milyon kişinin elektrik ihtiyacını karşılıyor. Hem yenilenebilir ve sürdürülebilir enerjinin sağlanması açısından çok ciddi, hem de oradaki ekosistemin korunması açısından, çevreci bir yaklaşımla sürdürülmesi açısından da önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla GES yatırımlarının hem yatırım avantajı, yatırım maliyeti avantajı hem de operasyon maliyeti avantajı nedeniyle önümüzdeki dönemde de yatırımcılar tarafından tercih edileceğini düşünüyoruz.
Peki İhsan Bey, tüm bunları konuşurken aslında insan kaynağını da konuşalım. Bu işleri yapacak yeteri kadar insan var mı acaba? Yani yeterli, çünkü yeni olduğumuz bir alan ama insan eğitimi biraz daha uzun süre alan bir süreç. Dolayısıyla acaba insan kaynağı noktasında ne durumdasınız diye sormak isterim.
Biz Kalyon PV olarak, şirketimiz olarak insan kaynağına da çok önem veren bir şirketiz. Açıkçası bunu biraz sosyal sorumluluk olarak da düşünüyoruz. Yani sadece kendi şirketimiz için değil, güneş teknolojileri alanında ülkemize insan kaynağı yetiştiren bir okuluz adeta. Bünyemizde Solar Akademi adında bir okulumuz var. Burada bu zamana kadar 4000 adet öğrencimize eğitim verdik. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı ile çıraklık protokolümüz var. Burada bu sektöre yönelik çıraklar yetiştiriyoruz.
Diğer taraftan da Ar-Ge merkezimizde üniversitelerle işbirliğiyle birlikte Ar-Ge projelerimizi yürütüyoruz. Burası da önemli. Hem Türkiye'nin TÜBİTAK gibi araştırma kuruluşlarıyla hem de Türkiye'nin sayılı üniversiteleriyle araştırmalar yapıyoruz. Oradaki öğrenciler bu araştırma projelerinde yer alıyorlar. Bu açıdan da biz eğitime önem verdiğimizin altını çizmek isterim. Önemli olduğunu düşünüyorum. Ar-Ge demişken bir hususu daha ifade etmek istiyorum. Sadece yurt içindeki kuruluşlarla işbirliği yapmıyoruz. Uluslararası kuruluşlarla da işbirliği yapıyoruz. Ben Kalyon PV'nin sadece Türkiye için bir değer olduğundan ziyade Avrupa için de bir değer olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da böyle bir dikey entegre tesis yok. Araştırma kuruluşları hemen tamamı araştırmalarını bizim fabrikamızda yapmak arzusundalar. Avrupa Birliği'nin fonladığı 8 adet proje fabrikamızda, Ar-Ge merkezimizde sonuçlandırıldı. Bu kapsamda da yaklaşık 2,5 milyon euroluk bir fonu bize vermiş oldular. Biz de Ar-Ge merkezimize kazandırmış olduk. Dolayısıyla biz 360 derece bir değerlendirme yapıyoruz. Sosyal sorumluluk olarak da düşünüyoruz. Hem sektöre hem ülkemize insan kaynağı da yetiştirmede adeta güneş teknolojilerinde bir okul olduğumuzu söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun halka arz. Hemen izleyicilerimize de söyleyelim. Kalyon PV, Kalyon Güneş Enerjileri Üretim AŞ halka arz oluyor. 5-6-7 Şubat tarihlerinde fiyat toplama ne kadarlık bir 70.30 değil mi?
Evet, 70.30 TL.
70 lira 30 kuruştan talep toplama yöntemiyle halka arz gerçekleşmiş olacak. Biz de sizinle o zaman tekrar konuşma fırsatı olacağız, yaşayacağız diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.